Eylül D U S sınavında restoratif diş hekimliği branşına ait soruları genel olarak bir değerlendirmek için baktığımızda birinci soruda kompozitlerde polimerizasyon başlatıcı olarak kullanılan kamferakinonun ışığın çoğunlukla absorbe ettiği dalga boyu aşağıdaki hangisidir diye bir soru soruluyor. Normalde kompozitleri polimerize edebilmek için biliyorsunuz görünür ışığa ihtiyacınız var. Görünür ışık da dört yüz ila beş yüz nanometre arası dalga boyuna sahip bir ışık demetidir. Kamferakinon da dört yüz yetmiş dört nanometre ile bu ışığı soğuraraktan e, aktivasyonu başlatır. Polimerizasyon oluşabilmesi için, polimerizasyon zincirinin oluşabilmesi için aktif olması gerekir kamferakinonun. Onun için dört yüz yetmiş dört nanometre dalga boyu e, kamferakinon için geçerli olan bir dalga boyu. İkinci soruya baktığımız zaman, ikinci soruya da baktığımız zaman kök yüzeyi çürüğünde en sık görülen mikroorganizma aşağıdakilerden hangisidir sorusuyla karşılaşıyoruz. Ee, daha önceki D U S sınavında mikrobiyolojide mine çürükler için gerekli olan mikroorganizma sorulmuştu. Şimdi kök yüzeyi çürüğü için en sık görülen mikroorganizma aşağıdaki hangisidir sorusu var. Aktinomycetesler ilk oturan plak mikroorganizmalardan biridir. Kök çürükleri daha az asidik özellik taşıyan mikroorganizmalarca başlatılabilmektedirler. Bundan dolayı da aktinomycetesler kök çürüklüğünden sorumlu tutulan mikroorganizmalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Üçüncü soruya baktığımızda hipokalsifiye minenin özellikle aşağıdaki hangisini de doğru verilmiştir diye bir ifade var. E, bu hipokalsifiye mine ile white spot'un karışmamasının klinik bulguları ile ilgili çok fazlasıyla e, yayın ve literatür vardır. Bu konu üzerinde klinik olarak da bununla ilgili çok fazlasıyla e, belirtici, ayırıcı özellikleri vardır. Bunların içerisindeki en önemli özelliklerinden biri hipokalsifiye minenin opak görüntü vermesidir. Ayrıca sert yapıya sahip olmasıdır. Yeni başlamış çürük ile hipokalsifiye minenin klinik olarak ayırt edilmesi önemli. Islatıldığında normal bir görüntü elde edersiniz. Şey, e, yeni başlamış çürükte. Hipokalsifiye minede ise opak bir görüntü elde edersiniz. Onun için ayırıcı kriterdir ve sert bir yapıya sahiptir hipokalsifiye. Onun için cevap D şıkkı, sert ve opak olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdaki kayda materyalinin hangisinin kompresyon kuvvetlerine karşı dayanımı en fazladır diye bir sorumuz var. Dördüncü sorumuz. Bu bir maddeler bilgisi sorusu. Rezin modifiye cam iyonomer siman restoratif diş hekimliğinde en çok kullanılan simanlardır. Kompozit altında da amalgam restorasyonlar altında da önerilen bir restoratif materyaldir. Bunun sebebi de fiziksel olarak diğer simanlardan daha üstün özelliklere sahip olmasıdır. Rezin modifiye cam iyonomer simanı iki yüz megapascal, cam iyonomer simanı yüz yirmi megapascal, polikarboksilat simanı yüz megapascal, çinko fosfat simanı yetmiş yedi megapascal, çinko oksit ojenol simanı yetmiş bir megapascal kompresyon kuvvetine karşı direnç göstermektedir. Bundan dolayı da bu sorumuzun da cevabı doğal olarak rezin modifiye cam iyonomer siman olarak karşımıza çıkmaktadır. Beşinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi diş preparasyonu nokta açısını tanımlar diye bir soru olarak var.
Kavite preparasyonları ile ilgili bir soru. Kavitenin oluşturulması esnasında iç ve dış duvarlar oluşmakta. Bu duvarların birleşim yerlerinin oluşturdukları alanların isimleri bulunmakta. Tabii ki bu alanlardan üç yüzey bir araya geldiği zaman biz buna nokta açısı diyoruz. İki yüzey bir araya geldiği zaman da başka bir isimle adlandırıyoruz. İç çizgi açıları olarak adlandırıyoruz. üç yüzey farklı yönlenen üç yüzeyin birleşme açısını da biz nokta açısı diyoruz. Altıncı soru, ağızda çok sayıda görülen dişte, ağızda çok sayıda dişte görülen yumuşak ve açık renkli formdaki çürük lezyonu aşağıdakilerden hangisidir? Rampant çürük cevabımız. Rampant çürük bilindiği gibi bazı sistemik hastalıklarla veya medikal uygulama sonucu tükürük miktarının azalmasına bağlı olarak defansif gücün düşmesi veya karbonhidrat gıdanın çok alınmasına bağlı olarak patojenin artmasına bağlı çok fazla dişte görülen yumuşak ve açık renkli lezyonlardır. Onun için yaygın çürük, rampant çürük buradaki doğru cevabımızdır. Yedinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisinin çürük, abrazyon, erozyon, atrozyon ve operatif prosedürler gibi lokal uyaranlara karşı oluşturan dentin tiplerinden biri değildir diye bir sorumuz var. Bir diş sert dokusu sorusu. Sekonder dentin dişlerinin sürmesi sonucu oluşan fizyolojik bir yapıdır. Sonuçta bir uyaran olarak etki gerekmemektedir. Diş ağızda sürdükten sonra hayat boyu devam eden bir dentin yapımı söz konusudur. Buna sekonder dentin demekte, denmektedir. Diğer şıklarda baktığımız zaman hepsinin bir uyaranla olması gereken bir dentin tipidir. Bunun için cevabımız, doğru cevabımız hayat boyu fizyolojik olarak devam eden, yapımı süregelen sekonder dentin doğru cevaptır. Posterior dişlerde kompozit dolgu maddesi kullanımı için aşağıdakilerden hangisi kontrendikedir diye bir sorumuz var. Yine bir malzemeler bilgisinin klinik uygulaması ilgili bir soru olarak karşımıza gelmekte. Kompozitleri restoratif materyallerin en büyük dezavantajı yüksek oklüzal streslerin varlığında gerekli olan direnci gösterememeleridir. Bundan dolayı da oklüzal basıncın fazla olduğu bölgelerde kompozit restorasyonun uygulanması çok uygun görülmemektedir. Şıklara baktığımız zaman şıklar içerisinde D şıkkı ağır oklüzal streslerin varlığı bu sorunun cevabı olarak kendini göstermektedir. Amalgam alaşımlarda diğer elementlerin oksidasyonu engelleyen ve gecikmiş ekspansiyon nedeni olan element aşağıdakilerden hangisidir? Bu da bir maddeler bilgi sorusudur. Amalgamın içeriğini sorgulayan bir bilgi sorusudur. Amalgamın tozunda bulunan metallerin okside olması sonucu cıva ile birleşimi sağlanamayabilir. Bundan dolayı iyi bir amalgamasyon için amalgam oluşturan metallerin okside olmaması gerekmektedir. Bu oksidasyonu engellemesi için alaşıma çinko eklenir. Fakat çinko ayrıca ağızda tükrüğün ana maddesi olan suyun içerisinden oksijen iyonunu alaraktan hidrojen gazının açığa çıkmasına sebebiyet verir ve bu zamanla da Dişte ağrıya sebebiyet verir. Buna da e, gecikmiş genleşme ağrısı denir. Gecikmiş bir genleşmeye sebep verir. Demek ki amalgam arasında diğer elementlerin oksidasyonu engellemek ve gecikmiş ekspansiyon neden olan madde amalgam içerisinde çinko olarak kendini göstermektedir. Bakır, kalay, gümüş de zaten amalgam içerisinde başka özellikleri katan materyallerdir. Fluoridlerin çürük önleme mekanizmaları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir koruyucu diş hekimliğine yönelik bir soru. Florun etki mekanizmalarını sorgulayan bir bilgi sorusu. Flor, glikozil transferazın enzimatik üretimini inhibe ederek bakteriyel adezyonu azaltır. Başlangıç mine çürüklerinde kayıp olunan minerallerin yerine geçerek demineralizasyonu durdurur ve remineralizasyonu da hızlandırmaya sebebiyet verir, hızlandırır. Böylelikle de geriye dönüşümünü sağlar ve durmuş çürüğe sebebiyet verir. Floroapatit yapısının oluşmasına yardımcı olur. Ancak intraselüler polisakkarit oluşumu florla ilgili bir şey değildir. Mikroorganizmaları depo enerji kaynağı görevi yapan bir yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Buradan da görüldüğü üzere florun e, etki mekanizması içerisinde intraselüler polisakkarit oluşumu ile ilgili herhangi bir etkisi yoktur. on klinik sorusunun değerlendirmesi bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Bilgiyi ölçen güzel ve iyi sorular olarak karşımıza çıkmaktadır. Hepinize başarılar diliyorum.